Teyzem nasılsın?
İyiyim be. Şükür olsun bugünümüze iyi yok. Allah.
Hava güzel. Bugün bu köyün keyfini çıkartıyorsun.
Ya bugün iyi. Keyfi çıkarıyor burada işte oturuyor.
İsim ne teyzem?
Gelene gidene Latife Diç.
Latife teyzem, nasıl gidiyor hayat köyde?
İyi be.
Ne yapıyorsun buralarda? Ne iş yapıyorsun?
Hiçbir iş yaptığım yok. Bu adam çay yapıyor, bana yemek yapıyor, ben de yiyeyim.
Hangi adam? Bu adam kim? Niye o adamı tanıştırmıyorsun benimle? Kim bu adam?
<laughs> <laughs> Bu adam işte benim adam.
O adama söyleyelim bu tarafa gelsin. Aa, bu tarafıma gel dayı.
Daha o yana geç.
Siz gurbete gitmiyor musunuz?
İşte hasta.
Köyde misin hep?
Gidemiyor, gidemiyor. Bağırıyorlar da gidemiyorum ben. Yolculuk çekemiyorum.
Çocuklar hep İstanbul'da. Onlar da şimdi daralır.
Orada onlar diyorlar.
Anam niye köyde duruyor diye.
Öyle diyorlar. Bağırıyorlar ve ben idare edemiyorum. Oraları sevemiyorum. Kapalı yerde oturmayı istemiyorum.
Tabii alıştınız böyle köy hayatına, komşuya, köye.
Ha. Onları da sıkmayalım diyor. Onları da diyor.
Mesela şurada oturduğun gibi orada da oturabiliyor musun?
He. Oturamıyorum. Bir yer göremiyorum orada. Bir binada bir perdeler çekuk. Perde çekmem ebedi vallahi burada. Gelene gidene bakarım. Burada.
Kapını kimse çalıp Latife teyze nasılsın demez.
Ha. Yok yok hiç kimse yok. Burada gelene ben gelmesine bağırıyorum. Çıkıyorum dışarı. Gelin gelin oturalım. Bu.
Şimdi ben bu adamla da azıcık sohbet edeyim mi?
Ha onunla da.
<laughs> Dayı nasılsın? Hoş bulduk abi.
Allah'a şükür olsun iyiyim. Siz de iyisiniz.
İsim ne senin?
Ahmet Diç.
Ahmet Dinç.
Ahmet Diç.
Teyzem ne diyor? Bu adam bana çay demliyor diyor.
Teyze. Ben yaparım o içer.
Öyle mi?
<laughs> Bazı kavga yaparım ama o kadar yapmak yani.
Ufak tefek.
Ufak tefek yani.
O olacak o kadar yani.
O kadar da olacak yani.
O da bunun tuzu biberi yani.
O kadar da olacak diyeyim ben yani buna. Yoksa var yani sıkıntı oluyor.
Yani olmadığı zaman bir sıkıntı var demektir.
Sabahına nereye yapıyor bazı?
Evet.
Ama çok sürmüyor.
Bugün mesela çayı sen mi yaptın sabahtan?
Ha, sabahtan ben yapıyorum.
Kahvaltıyı?
Kahvaltı da veriyor.
Ne verdin kahvaltı? Ne vardı teyzemin kahvaltısında?
Kahvaltında helva var. Ondan sonra zeytin, yağ, peynir. Ekmeği de ısıtıyorum.
Oh.
Çay da veriyorum buna. Ama yine de kavga yapıyor pazarda da çok da yapmıyor yani.
Ya o kadar olacak.
O kadar olacak. Aynen.
Adam ne güzel bak sunumu yapmış sabah, çayı demlemiş.
Yaptı yaptı yapıyor, Allah razı olsun. Bazı kere sinirleniyor.
Ne zaman oldu düğününüz sizin?
Benim çok oldu düğünümüze be.
Kaç sene oldu hatırlamıyor musun?
Kaç sene oldu? Yok, 45 sene.
78.
45 sene olmuştu.
Hay maşallah.
78.
Sen bu köyün kızı mısın?
Çok oldu.
Aynı köydensin.
Halasının kızıyım.
Hı, akrabasınız.
Ya.
Teyzemin kızı, teyzemin.
Değişik olduk, değişik.
Değişik nasıl oluyor? Bize şu değişiklikten bir bahsetsene teyze. Azıcık söyle bakayım değişik nasıl oluyor?
Bunun kardeşini biz aldık. Beni de bu aldı.
Dayımın kız kardeşini sizin oğlana aldınız.
Ya.
Sen de dayıma geldin.
Ben de kardeşimi aldım.
Teyzemin.
Bu aynı
Aynı gün mü düğün oldu?
Aynı gün, aynı gün.
yaptılar, aynı.
Aynı gün.
Aynı gün çıkarttılar, aynı gün.
Biri bir taraftan bu tarafa geldi, bu taraftan oraya gitti.
Ha.
Evvela biz aldık.
Bizim babamgilin o yanda evimiz.
Peki insanlar
Böyle kına yeri bir yerde oldu orada.
Burada hep takı, benim takı çok olmuş.
İkinizin takısı yan yana mı oldu?
Ya, bir o benimkini taktılar, bir onunkini taktılar.
Bir dakika şimdi.
Benim de altında çok oldu.
Şimdi <laughs> teyzem, şimdi şey mi?
Ha.
Sen de takı taktırıyorsun, yanında öbür gelin de var.
O gelin gelmedi daha.
İki damat.
O sonra gelecek. Bir o, beni oturttular orta yere.
Ha sonra. Önce sen gittin.
Ha, onu taktılar benimkini. Beni kaldırdılar, benimki bitti.
Tamam.
Bir yolda onu tuttular. Benim altın <clears throat> onu getirdiler.
Şimdi sıradaki gelin gelsin dediler, o oturdu.
Orada onunki benimki 150 altın oldu.
<laughs> Vay maşallah.
Onunki 100 oldu.
Vay maşallah.
<laughs> Benimki çok. Bu bir oğlan ya. Onun biz üç kardeş. O üç oğlan kardeşi.
He.
Ona bir dahakine bir daha takarız demişler hemen.
Tamam.
Bacanağım oluyor bu benim.
Bak bak bak. Sana da, senin hanıma da, yenge hanıma da böyle altın takıldı mı peki?
Takıldı ya. Tabii bununki de fazlaydı benimki. <laughs> Bir iki daha fazlaydı benimki. Onun için bu kadar.
Tabii.
Şimdi ya.
Başka.
Ama soralım bakalım hangisi fazla.
He?
Soralım diyeyim yani.
Benim altın fazla oldu bir iki. Onun için
Yenge hanım nerede? Sizin hanım nerede?
Yes.
evde.
Ya o da olsaydı bir tartışma yapardık şimdi.
Ha, olsa da geldi var.
Hanginizin altını daha fazlaydı diye.
Ha.
Başında siyahım var, güzel sende ahım var. Niye beni sevmiyorsun da benim ne günahım var? Niye beni sevmiyorsun da benim ne günahım var? Koy semaver kaynasın, sen cebimde aynasın. Çekin kızlar oyuna da sevdiğim kız oynasın. Koy semaver kaynasın, sen cebimde aynasın. Çekin kızlar oyuna da sevdiğim kız oynasın.